Maden suyunu içersin. Allah razı olsun. Yukarıda köprü var. O köprüden karşıya geçip bu mahalleye dönüyor, tamam mı? Bu mahalle Çifte Köprü'dür ha bu taraf. Altında yazıyor Çifte Köprü Mahallesi, o bu tarafa gösteriyor. Bu taraftan yine Çifte Köprü'ye gidiyor. Ha bu yukarıda mahalle var. Oradan dönüyor ha bu tarafa. Oralar hep Çifte Köprü'dür. Ondan altı Çifte Köprü Mahallesi Yaylalar diyor. Yaylalar da yine bu taraftan gidiyor. Sağa dönüyor. Do- dağa doğru gidiyor yaylalara. Sultan Murat, Limon Suyu, yaylalar. Altında Güneşli Mahallesi bak bu tarafa o bu gösteriyor. Bu dereden bu taraf.
E, mahalle çift mahalledir yani. Bir ah mahalle var, bir de üst mahalle var. Çifteköprü Mahallesi. Yabancılar da onlara da bazen yani biz tarif ediyoruz onlar yolda olduğu zaman. Kendileri de zaten yolda tabelalar var. Onlardan yani mahalle olduğunu biliyorlar. Burayı köyün ya, ya tam yabancısı olduğu zaman tabii ki zor olur ya.
Bir buradan giriliyor Çifte Köprü'ye, bir de buradan gidilmiyor. Böyle sağdan dönüyor yine Çifte Köprü'nün bu tarafına. Bu demek iki taraflıdır. Çifte Köprü'ye gitmek istersin bana soruyor herkes. Ama bana sormayan gider o yukarılardan döner gelir yine yine bana sorar. Ben günde beş on kişiye yol gösteririm. Günde sorarlar. Ben yol gösteririm. Ben bu köyü hep tanırım. Amacı adres göstermek. Adresini görsün, açık adres. Ama anlayamayanlar bu köyün iki taraflıdır ya, bu taraf bu taraf. Girip buradan dönen diyorum ona niye giderken sormadın? He dedi yanlış yaptık. E yaptın dedim, cezasını çektim. <laughs> Tekrar istedi o yere gönderiyorum onu. Buradan şimdi bu tarafa, bu tarafa iki üç kilometre buradan yukarı gidiyor. Oradan Yaylalara gidiyor. Burada bir iki kilometre var yukarılara.